Bluey'i her gün Disney Junior'da izleyebilirsiniz. Ama şimdi yeni bir sihirli anlar zamanı. Güzel bir gün. Fakat park kahramanlarımıza bugün çok ilginç gelmedi. Akıllarında heyecan verici bir macera yaşamak var. Her şey planladıkları gibi gidecek mi dersiniz?
Aa. Bizimle şimdi oynar mısın baba?
Tamam ama ben bu aletler için birazcık büyüğüm dostum. Bunlar çocuklar için.
Dereye gitmeye ne dersin Bluey'nin babası?
Ah, tamam, sizi dereye götürürüm. Bunu çok mu istiyorsunuz?
Yaşasın!
Yaşasın!
Sanırım. Burada ne kadar çok çalı var. Ah, diken.
Damla ayılarına çok dikkat edin.
Damla ayıları mı? Şaka mı yaptın?
Evet evet, şaka yaptım. Ama cidden yılanlara dikkat.
Oh! Ah! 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 Derede ne kadar çok böcek var. Aa! O da ne?
O sadece bir sülük. Yoink.
Evet, endişelenme. Sadece kanını emmek istiyor o kadar.
Belki de geri dönmeliyiz. Parkta pek sülük yok, öyle değil mi?
Oo, ama parkta bunlardan da yok.
Vay canına.
Oo.
Aa! Burada yer parkın yerine hiç benzemiyor. Daha engebeli. Aa! Oh!
İyi misin Bluey?
Dizim gitti.
Dur bir bakayım. Ah evet tamam. Bacağın birini alalım.
Aa, hayır!
Ne? İki tane fazla.
<laughs>
Dere!
Oo, dere ne kadar güzel böyle.
Yolun ilerisinde daha güzel bir yer var. Biz çocukken orada oynardık. Taşlardan atlayarak gidelim.
<laughs> Ah! Ee, ah! Bu taşlardan bazıları çok sivri.
Hiç acele etme ve sabit durmayanlara dikkat et, tamam mı?
Ah, bu sabit durmuyor.
Evet, o sabit durmuyor.
Oh, oh, ah, ah, ah.
Ve yeşil olanlar çok kaygan.
Çok çabuk yuttum. Ne yapacağım ben?
Ah, sana iyi gelir.
Ah, dere gerçekten çok güzel. Ah, ve o kadar hoş ki. Ondan kesinlikle korkmuyorum. Oh! Hı! Huu! Hey, derenin neden güzel olduğunu anladım.
Çok iyi.
Tebrikler Mackenzie.
Hazır mısın Bingo?
Evet. Oo.
Sıra sende Bluey.
Çok uzak ama.
Tamam, bir deyince. Üç, iki, bir, atla.
Bu çok uzak.
Hadi Bluey. Çok basit bir şey bu. Bir koyundan diğerine atlamak gibi.
Biz koyunlardan atlamayız Mackenzie.
Gerçekten mi?
Başaracaksın evlat, cesur ol.
Dere gerçekten çok güzel. Hey!
Yaşasın!
Evet, başardın yumurcak.
Evet, başardım.
Dostlarınız yanınızdayken macera dolu bir gün yaşamak gibisi yok.
Wow!
Başka sihirli anlar için izlemeye devam edin. Unutmayın, Bluey Disney Junior'da izleyebilirsiniz.